Tamam. Durun bir ya. Oğlum bir müsaade edin.
Oğlum ne yazıyorsun lan?
Özel hayatta saygı göster.
Ya beraber gidiyoruz zaten. Ne
Kardeşim bak o günler eskide kaldı. Adamı hasta etme.
Dur lan dur ya. Dur.
Tamam. Bekleyelim. Açacak şimdi kapıyı.
İyi açsın bakalım.
Lan hadi açsın bir dakika lan. Oğlum dursana sen ya. Lan. Oğlum. Durun lan.
Yeni patronun hayırlı olsun.
Ne patronu kardeşim?
Kızın sevgilisi olmayı beklerken kız çalışan yapmış lan seni.
Oğlum siz liseli misiniz lan? Bir dursanız oğlum siz ya.
Lan görmüyor musun? Ağzı ne konuşuyor bunun?
Sen de biraz dur be.
Ben gördüğümü söylüyorum oğlum. Şş, şuraya bak. İlk önce Hakkı, sonra Tekin, şimdi de bu kız.
Oğlum sussana lan.
Tasmasız yaşayamıyor musun oğlum sen?
Oğlum gebertirim ha.
Lan bırak. Lan zoruna mı gitti ha?
Seni var gebertirim.
Ha?
Oğlum seni var ya.
Bertu bırak. Lan. Lan nereye oğlum?
Seni var ya yaşatırım ha.
Bertu. Bırak şunu. Lan yakamı bırak.
Ne yapıyorsun Selim? Ne yapıyorsun?
Adam dövüyorum. Adam dediysek de yanlış anlamayın. Ağız alışkanlığı. Yoksa siz kim? Adamlık kim? Kötü piyoslar.
Uyandıracaksınız herkesi. Gelin artık, herkes uyudu hadi. Bakın sandık çatı katında, tamam mı? İndirir çıkarsınız. Ben odama geçiyorum. Sakın gürültü yapmayın.
Tamam. O iş bende.
Oğlum ne dedin lan demin? Lan dursana oğlum. Tamam geç lan geç. Geç geç. Geç geç. Vallahi geç lan. Sus lan sus.
Geç beni bırak.
Yüklenin.
Oğlum sen Hakkı abiyle iş yapıyorum ayağına. Kızımı kaçırıyorsun lan.
Çeyiz sandığını da bize taşıtıyor. Kurnaza bak ya.
Oğlum size konuşmayın, dölek durun denmedi mi lan? Kaldır hadi.
Ben kimseden emir almam oğlum.
He, sen özgür iradenle ve kendi arzunla buradasın değil mi kardeşim? Taşı hadi taşı. Fazla laf yapma.
Lan ayrıca da dölek ne?
Bertu o ne lan?
Taşı taşı hadi.
Ne var oğlum bunun içinde?
Ulan bütün yükü ben taşıyorum ben.
Bertu sen ne yapıyorsun?
Ağırlık merkezi burası oğlum. Devam et ya.
Başlayacağım ağırlık merkezine ya. Yavaş.
Ağırmış lan bu.
Sırtımdaki hançerlerden daha ağır değil kardeşim.
Nerede kaldınız bu oğlum? Adamlar gelecek. Malı getirdiniz mi?
Bagajda.
İyi indirin. Öbür taraf.
Lan dursana lan. Çok büyük olay.
Bu ne lan?
Sandık.
Oğlum milletin çeyizine mi göz diktiniz lan? Siz benden de betersiniz ha. Benim bile aklıma gelmezdi böylesi.
Yok be abi. Altınlar dikkat çekmesin diye buna koymuşlar işte. Anlasana mevzuyu ya.
He. Hiç de dikkat çekmiyormuş bak. Açın. Nerede lan altınlar?
E burada olması lazım. Altta o demek ki.
Altlarda nerede olacak oğlum? Üç tane çeyrek mi çıkacak? Ne çıkacak?
Bir saniye abicim.
Oğlum bu iş için mi başıma iş açtınız lan? Çaput bunlar.
Ulan yanlış sandığımı getirdik yoksa kıtıp yozlar.
Oğlum başka sandık yoktu ki lan odada.
Ee, çatı katında dedi.
Ulan senin var ya bak hayatımda ilk defa temiz bir iş yapayım dedim. Yüzde on beşse on beş. Ne konuştuysak tamam onu alırım dedim. Fazlasına göz dikmedim. Arkanızdan iş çevirmedim. Karşılığında bana kazık mı atmaya çalışıyorsun lan he?
Abi sen ne biliyorsan ben de o kadarını biliyorum. Git sandığı al getir dedin, aldık getirdik işte.
Aldın getirdin öyle mi?
Baba.
Baba mı?
Bir daha bana baba dersen seni şu sandığa sokarım, denize atarım ona göre. Merhaba.
Merhaba bey abi.
Merhaba beyler. Sendin ha?
Ney bendim?
Arkamızdan iş çeviren. Hı.
Ama ben yalnız değildim.
Görüyorum oğlum yalnız olmadığını. Ama sen zaten yalnız değildin ki. Biz seni aramıza aldık. Evimize soktuk. Herkes seni bizden biri saydı. Sen yalnız değildin ki. Karşılığı bu mu oldu?
Ben öyle bir şey...
Altınları alıp gidecektin. Bu muydu planın? Sen nasıl alçak bir açgözlü herifmişsin lan?
Yok, biz Maya'yla.
Kızımın adını ağzına alma. Sakın!
Harun baba, ee, şey abi, Harun abi. Ne dersen haklısın. İster döv, ister söv. Ama önce beni bir dinle.
Neyini dinleyeceğim lan senin? Niye dinleyeceğim ben seni? Yalancı. Ben seni niye dinleyeceğim hain? Ben seni niye dinleyeceğim ulan?
Aman bey abi aman, camları yeni taktırdık. Öte tarafa fırlatırsan.
Sen buna da değmezsin. Bana bak. Bir daha kızımın etrafında dolanmayacaksın. Yoksa canını fena yakarım. Anladın mı? Şimdi sen ona da değmezsin. Sıfır!
Abi.
Heh.
Dövelim mi?
Yok bu oğlum. O dayağını yedi. Dövsen canı bu kadar acımaz. Konuştuğumuz gibi yüzde on beş.
Babacığım, sen burada mıydın?
Aa, bakıyorum da yüzünüz gülüyor Tekin Bey.
Gülecek tabii. Kızımı görmüşüm. Gülmeyelim mi yani?
Acaba benden başka bir kızınız daha mı var?
Bakıyorum da formunuzdan hiçbir şey kaybetmemişsiniz.
Her zaman. Neden geldiğimi sormayacak mısın?
Niye sorayım? Senin yerin burası. İstediğin zaman gelip gidebilirsin.
Aç mısın ya?
Yok, değilim. Ama sen açsan hemen söyleyeyim bir şeyler.
Yok, gerek yok, sağ ol. Sen ciddi miydin?
Hangi konuda?
Gel işlerin başına geç derken ne kadar ciddiydin?
Çok ciddiydim. Hatta arzu ediyorsan gel, buyur otur.
Yalnız her tahta oturan kral olmuyor biliyorsun.
Güzel kızım. Krallık öyle tahta oturmakla, taç takmakla olmuyor. Bir kral hiçbir zaman ben kralım demez. Onu hissettirir. Zaten etrafındakiler de onun gücünün farkındadır. Ve kral dediğin ne istediğini bilir ve ne pahasına olursa olsun onu alır. Söyle bakalım, ne istiyorsun?
Bana ne kadar değer verdiğini görmek istiyorum.
Bunu görmek için böyle sorular sormana gerek var mı?
Var. Maalesef var. Ne kadar acı değil mi? Bana ne kadar değer verdiğini anlayabilmek için sana bir şeyler sormak zorundayım. Ama bir baba çocuğuna onu sevdiğini hissettirmeli. Sayın kralım. İyi akşamlar, bana müsaade.
Babacığım. Ada.
Efendim?
Kaset nerede?
Ne kaseti?
Oyun oynama. Kaseti ver.
Bende kaset falan yok.
Babacığım bak. Bana öfkeli olabilirsin. Hatta benden nefret bile ediyor olabilirsin ama bana bunu yapma.
Neyi yapmayayım ya?
O kaset bana lazım.
Ya benim lafımın hiç mi önemi yok? Bende kaset falan yok diyorum sana.
Güzel kızım bak, o kasette babamla ilgili bilmem gereken şeyler var. Verir misin bana kaseti?
Keşke benim de babamla ilgili bilmem gereken şeylerin olduğu bir kaset olsaydı elimde. O zaman belki tanıyabilirdim seni. Değişirsin sanmıştım. Bana değer verdiğini düşünmüştüm. Bir anlık da olsa düşünmüştüm. Ama yanılmışım. Başkalarına verdiğin değeri bir bana veremedin ya. Herkese babalık yaptın, bir ben mi fazla geldim sana?
Babacığım. Ata! Sen almadıysan kim aldı ya? Allah'ım kafayı yiyeceğim. Aklımı kaçıracağım.
Alo. Hazine avukatın ofisinde. Kimse yok başında. Bu gece alabilirsiniz. Ha, hayır, hayır. Başka bir şey bulamadılar. Sadece hazine. Sırrın ne olduğunu bilmiyorlar. Merak etmeyin. Kaset de bende.